Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Kırşehir'i karış karış gezmeye devam ediyordum arkadaşlar. Şimdiki yerim ise Kırşehir merkezde bulunan Cacabey Medresesi ve Camisi'ne geldim. Hemen arka tarafımda kalıyor ve diğer videolarımdan da Eyüp Hocam'ı hatırlayacaksınız. Kendisi İl Turizm Kültür Müdürlüğü'nde müdür yardımcısı arkadaşlar. Yine bu videomda Eyüp Hocam'a çok teşekkür ediyorum ki bana eşlik ediyor ve kendisinin ağzından Cacabey hakkında ve Cacabey Medresesi hakkında bilgi almak istiyorum. Gelin şimdi hep birlikte Eyüp Hocamızı dinleyelim. Merhaba Eyüp Beyciğim.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz şehrimize. Burası Selçuklu döneminde devrin valisi Cacabey tarafından 1272 yılında yaptırılan Gökbilim Medresesi ve Rasathane. Yani 1300'lü yıllarda Kırşehir'de 3 tane medrese var. 3 tane üniversite var. 2 tanesi şu an ayakta değil, bir tanesi ayakta. Burası 1600'lü yıllarda Avrupa Ortaçağ yaşarken Galile dünya dönüyor dediği için kilise tarafından öldürülürken ondan 300 sene önce atalarımız Kırşehir gibi bir yerde Selçuklu'nun şehrinde Gökbilim Medresesi'ni kurmuşlar ve rasathane olarak kullanmışlar. Burası restore edildiği için maalesef içine giremeyeceğiz ama ben size sadece anlatacağım. Burada o zamanlar bilim ayrılmadığı için tıp, felsefe ve astronomi okutulmuş ve burası üniversite olarak kullanılmış. İçeride 8 tane sınıf var, 2 tane öğretmen sınıfı var ve kubbe tarafı açık. Ortada bir tane kuyu var. Kuyuda su var. Geceleri yıldızların hareketleri suya aksetmiş, kuyudaki suya ve burayı yıldızları incelemişler. Hatta işte imkanımız yok. İçeride 10 tane gezegen tasviri var. Yani 9 gezegen, X bilinmeyen gezegeni de atalarımız 1300 sene önce 1300'lü yıllarda burada X bilinmeyen gezegenin de tasvirini yapmışlar. Zaten X bilinmeyen gezegen daha yeni yeni ortaya çıkmış oldu. Burada bu dersler okutulmuş. Burada Selçuklu şehri olduğu için taç kapı var. Gösterebilirsiniz. Bütün Selçuklu mabetlerinde taç kapı, geniş bir taç kapı var.
Evet.
Burada da taç kapı var. En üst tarafta dünyanın elips şekilde döndüğünü ve mevsimlerin meydana geldiğini gösteriyor. Ta karşı sağ üst kısımda. Sol kısımda dünyanın ekvator şeklinde ikiye bölündüğünü, kuzey kutup ve güney kutup olarak ayrıldığını gösteriyor. Bu altta daha ay ve güneş figürleri var. Üst tarafta En'am suresi ve Ali İmran suresinden ayetler var. Şu altta ise yani kapının üstteki Osmanlıca yazılarda ise bazı vergilerinin kaldırıldığını gösteriyor.
Hı hı. O şekilde.
O şekilde ve burada 3 tane roket tasarımı var.
Evet, ilgimi çekmişti. Bir tanesi hemen sol tarafta.
Burada evet 3 tane, iki tanesi kuzey tarafta ateşlenmiş. Biraz diğeri yörüngeye doğru gidiyor.
Hı hı.
Batı kısmındaki ise yörüngeye oturmuş şekilde 3 tane roket tasarımı var. Yani atalarımız 1300'lü yıllarda roket tasarımı yapmışlar. Burayı niye dıştan kale gibi yapmışlar derseniz üniversiteyi o zamanki yıllarda Moğol istilası olduğu için korunma amaçlı yapmışlar. Pencereler dışarıdan çok dar çünkü korunmak amaçlı. İçeride ise genişliyor. Bu sefer de güneş ışığından faydalanmak için de böyle bir yola gitmişler. Cacabey'in 4 tane vakfiyesi var. 2 tane Arapça, 2 tanesi Moğolca. Vakfiye şu demek, daha önce söylemiştim.
Buraya bağlı arsalar, bahçeler, tarlalar var. Burada 40 civarında öğrencinin okuduğu söyleniyor. İşte öğrencilerin masrafı, kalması, iaşesi, öğretmenlere verilen aylıklar ve buradaki bütün masraflar o vakıftan karşılanmış. Onun için de Cacabey'in 4 tane vakfiyesi var. İçeride vakfiye var ama şu an kapalı.
Peki hocam, evet onları soracaktım.
Burada kadeh var.
Burada kadehler var. Dikkatimi çekmişti.
Bu kadeh sanat tarihinde, yani burayı yapan kişi tarafından otoriteyi gösteriyor kadeh. <clears throat> Fakat ileride Cacabey'in kabri var. Kabrin olduğu yerde ise kadeh yan yatmış. Çünkü Cacabey vefat ettiği için de otoritenin bittiğini gösteriyor. Şuradaki bütün kadehler yan yatmış. Böyle dört bir şekilde burada Cacabey'in şeyi var, kabri var. Onun için de kadehlerin böyle olması da tesadüfi değil. Sanat tarihinde bu otoriteyi gösteriyor. Burada işte o zamanki yıllarda atalarımız bunların tasarımını yapmışlar. Burası konum olarak da çok güzel fakat burası üstten akıntı verdiği için de şu an restore ediliyor. Bilim kurulu toplanacak. Kubbenin numaralanmış şekilde sökülüp yeniden proje Kayseri Koruma Kurulu'na geçtikten sonra da yeniden burası restore edilecek. Burası merkezde olduğu için de genelde bütün cenaze namazları burada kılınırdı. Burada 5-6 tane musalla taşı vardı, kaldırıldı. Şu an Ahi Evran Camii'ne götürüldü. Şu an geçici olarak orada kılınıyor ama burası merkez olduğu için de hep burada cenaze namazları da kılınıyor.
Peki hocam, üstünün kapanma şekli de akıtmasından dolayı mıydı? Komple kapalı.
Burasının üst kapanması 2-3 sene süreceği için rüzgardan, yağmurdan su almasın diye geçici bir çatı yapıldı. Bu kesinlikle halkımız yanlış anladı. Burası çatı kalacak mı falan diye, mümkün değil. Koruma kurulu izin vermez. Böyle bir tarihi esere böyle bir çatı olması mümkün değil. Onun için de zaman içinde bu olacak. Biz de 2009 yılında Galile'nin dünya döndüğünün 400. yılı dolayısıyla 2009 yılında burada Gökbilim kutlaması yaptık. Gökbilim Medresesi içinde burada. O da çok güzel oldu tabii. Bir de bunun kitabı yazıldı. Yani burası 1300'lü yıllarda 3 tane üniversiteden bir tanesi. Bizim insanımız Selçuklu döneminde Hacı Bektaş Veli diyor ki vilayetnamesinde 18 bin evden bahsediyor Kırşehir'le alakalı. 18 bin evi 5'te çarptığımız zaman 90 bin yapıyor. O zamanki yıllarda Bursa'da aynı şekilde bir şehir ama daha sonra Moğolların istilasıyla beraber Osmanlı da buradan uzaklaşıp da Balkanlara ve Avrupa'ya gittiği için burası biraz geri kalmış. Ama 1300'lü yıllarda burası tarih şehri, kültür şehri ve biraz sonra da anlatacağız termal şehri.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonunda termal yerine gideceğiz. Kırşehir'in termalini sizlere Eyüp Hocam'la beraber bahsedeceğiz.
Bundan sonra da burada rasathane içinde kullanılan 36 civarında astronomi aletlerinin de teşhir edildiği dışarıda bir açık hava müzemiz var. Oraya geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, gelin şimdi hep birlikte hocamızın dediği yere doğru gidelim. Arkadaşlar hocamızın dediği yere geçmeden önce hemen sizlere buradaki rasathaneyi göstermek istiyorum. Hocam kısaca bundan da bahsedecek bize.
Buraya halk Cıncıklı Camii der.
Evet.
Onun da esprisi şu. Bu gözlem kulesindeki olan mavi çinilerden dolayı halk buraya Cıncıklı Cami demiş. Bu görmüş olduğunuz 21 metre minare değil. Burası Rasat Kulesi, yani gözlem ev kulesi. Daha sonra Şerefe'den sonrakiler ilave edilmiş. Bir de bat tarafında da 3. roketimiz var. Orada da o rokette yörüngeye oturmuş şekildeki olan bir simge. Burada geceleri gözlem yapılmış. Burası daha şöyle cami kültüründe minarenin güneyde olması mümkün değil. O minare genelde kuzey tarafında, kuzeybatı tarafında olur. Burası sanki daha sonra yapılmış da olamaz. Burası kesinlikle medreseye, üniversiteye ait rasat gözlem kulesi. Burada gözlem evi olarak kullanılmış burası.
Kesinlikle. Arkadaşlar bir de hocamın bahsettiği dışarıdan dar ama içeriden genişleyen pencereleri de sizlere göstermek istiyorum. Bir tanesi burada.
Bu Moğol istilasından dolayı.
Küçük. Bunun gibi birkaç tane de hemen yan tarafta var. Dışarıdan çok küçük, dar bir şekilde gözüküyor ama içeriye girince içeriden genişmiş. Lakin restore edildiği için biz şu anda içeriye giremiyoruz. Ama hocamız dediği gibi hemen bir yan tarafa geçip videomuzu orada devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hocamızın dediği yere geldik. Şimdi sözü yine Eyüp hocama bırakıyorum.
Burası az önce anlatmış olduğumuz Cacabey Gökbilim Medresesi ve Rasathane'de 1300'lü yıllarda kullanılan 36 civarında aletlerle alakalı. Burada bir açık hava müzesi yapıldı. Burada görmüş olduğunuz bütün aletler, 36 civarındaki aletler özür dilerim. O zamanki yıllarda ders kitaplar, derslerde de ölçüm aleti olarak kullanılmış.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eyüp hocama da çok ama çok teşekkür ediyorum ki bütün videolarda bana eşlik etti. Kırşehir'i biz beraber gezdik Eyüp hocamla. Onun sayesinde bizler de bilgilenmiş olduk. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sizlere Cacabey Medresesi'nin içerisini çekememiştim çünkü restore oluyor. Sizler de görüyorsunuzdur belki arka tarafımda. Videomuz 6000 like gelirse restore bittikten sonra gelip içinde bir güzel Eyüp hocamla beraber kendisi de isterse çekeriz.
Çekim yaparız. Çekeriz.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.